Başta Ermenistan Erivan'da, sonrasında Azerbaycan semalarında, sonrasında Türkiye'nin birçok doğu illerinde görünen ve bir anda dünya basınında şok etkisi yaratan esrarengiz görüntüler için yine bilindik yalanlar söylendi. Bu görüntüler her zaman duymaya alıştığımız hava balonu, meteor, gaz sıkışmasından ileri gelen küçük atmosferik patlama vesaire. Bu kez de bu esrarengiz görüntüler için Rusya'nın bir füze denemesinin ışınımları sayıldı. Hadi öyle olduğunu kabul edelim. Nasıl bir füze idi bu? Üstelik bildiğimiz üzere bu füzeler deneme aşamasında iken sadece bir sefer kullanılır ve sonra çeşitli analizler ile hatta düşebileceği yere tektonik cihazlar da yerleştirilerek düşme anındaki yer sarsıntılarına kadar tüm etkileri hesap edilir. Tüm bu sebeplerden dolayı tek füze sonuç alınıncaya kadar denenerek geliştirilir. Bir de denemesi yapılan füzeler sadece denendiği ülkenin semalarında ya da yakın bir ülkenin zor da olsa semalarında görülebilmektedir. Peki bu bir füze denemesi ise biz neden bunu Ermenistan'da, Azerbaycan'da, İran'da, Hatay'da, Bingöl'de, Mardin'de, Diyarbakır'da, Erzincan'da ve hatta Kıbrıs'ta görebildik? Bu görüntüler bir füzeye ait değildi. Ayrıca hemen belirtelim, bu görüntüler dünya dışı bir cisme yani UFO'ya da ait değildi. Peki ne idi bu cisimler? Bu cisimler Rusya'nın uyguladığı bir denemeydi. O sebeple basında çıkan haberler kısmen doğrudur. Rusya, Topol, ISBM tipi bir füzeyi Astrakhan bölgesinde denemeye çalışıyordu ve hatta bunu basından sır gibi gizliyordu. Sadece füzenin adını öğrenen Rus haber ajansı RIA Novosti bu denemeyi dünyaya duyurmuştu. Görüntüleri incelediğimizde bu gizemli füzenin diğer füzeler ile önemli farkları olduğunu görebilirsiniz. Örneğin normal füzeler ateşlendiğinde uzun süre arkasında ateş şeklinde yanan bir kütle görürüz. Fakat gözlemlenen bu füzede sadece uzun bir kuyruk biçiminde dumansı bir iz kütlesi öndeki nesneyi takip etmekteydi.
Dahası füze ateşlendikten sonra sürekli olarak hiç durmadan devam eder ve malum yer çekiminden ötürü durduğu anda düşer. Fakat gözlemlenen bu esrarengiz cisim görüntü kayıtlarından da izlediğimiz üzere uzun süre havada asılı kalmıştır. Aynı zamanda arka tarafındaki duman kütlesi diye nitelendirilen bölümde özellikle gözlemin yapıldığı Ermenistan'da adeta bir yıldırımın çarpma anındaki görüntüsüne benzer bir görüntü ortaya çıkmıştır. Peki neler oluyor? İşin özü nedir? Gelen bilgilere göre Rusya, ABD ile birlikte gizli bir silah denemesi yapmaktadır. Sosyal ağlarda komplo teorilerine meraklı bazı arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'nin HAARP projesine karşılık Rusya'nın da buna benzer bir projeyi denediğini anlatmaktadır. Bunlar tamamıyla doğru değildir. Gözlemlenen o garip cisimler bir deneme ürünüdür. Bu doğrudur. Fakat bunu Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri HAARP projesi kapsamında birlikte yürütmektedirler. HAARP projesinin merkez üssü neresidir biliyor musunuz? Evet, HAARP projesi Alaska'da sürdürülmektedir. Burası şu anda bir Amerika Birleşik Devletleri eyaletidir. Fakat burası öyle sıradan bir ABD eyaleti değildir. Alaska eyaleti bulunduğu bölge açısından çok önemlidir. Zira bu bölge iklim kontrolü ve iyonosfer özelliklerini araştırmak açısından dünyanın neredeyse merkezi sayılabilecek bu araştırmalar için en önemli ve salt verilerin alınabileceği önemli bir bölgedir. Neden Rusya ile ortak diyoruz? Nitekim Rus bilim adamları bu bölgenin önemini çok önceden biliyorlardı. Sırp asırlı Amerika Birleşik Devletleri bilim adamı Nikola Tesla'nın ABD'nin yönetimine verdiği önemli raporları KGB bir şekilde elde ediyordu. Alaska aslında bir Rus şehridir. Ruslar Alaska'nın bu önemini biliyorlardı ve bir gün ABD'nin bu bölgeyi ele geçirmek için bir şeyler yapacağına emindiler. Nihayet Amerika Birleşik Devletleri bekleneni yaptı ve 30 Mart 1867'de 7,2 milyon dolar ödeyerek Alaska isimli bölgeyi Rus İmparatorluğundan aldı. Rus İmparatorluğu'nun yüz ölçümü olarak en büyük bölgesi olan Alaska'yı ve üzerine stratejik önemini de koyarsanız herhangi bir paraya satması olağan mıdır sizce? Fakat ortada önemli bir anlaşma vardı ve bu anlaşma gereği Alaska bölgesi ABD'ye satıldı ve anlaşma gereği HAARP projesi Rusya ile birlikte denenmekte.
Düşünün, bir kere HAARP denemeleri hakkında birçok Rus monitörü devrededir ve nedense hep bilgileri Amerika Birleşik Devletleri monitörlerinden önce Rus monitörleri basına duyurmaktadır. ABD'ye ait olan bir bölgede ABD'ye ait olan bir projeyi neden Rus monitörleri duyursunlar? Çünkü ortada önemli bir anlaşma vardır ve HAARP projesini birlikte yürütmektedirler. Vortex olarak isimlendirilen bu son deneyi de yine iki süper devlet birlikte yapmışlardır. Nikola Tesla'nın sadece deprem hatlarını tespit ederek yapay depremlerle fayların kırılmasını sağlamak ve depremin yıkıcılığını azaltmak için geliştirdiği bu inanılmaz silah bugün bu iki devlet tarafından ve 13 şeytani Illuminati ailesi tarafından yıkım için kullanılmaktadır. Bunun nedenini anlamak için öncelikle Illuminati konusunu ve yeni dünya düzeni konusunu anlamak gerekmektedir. Illuminati konusunu ise öyle her yere göz işareti koyan paranoyak bir örgüt olarak düşünürsek inanın hata etmiş oluruz. Illuminati'nin siteler açarak sayaçlar koyan, olur olmadık yerlere göz yerleştirip deli saçması işlerle uğraşmayan, aslında çok daha büyük emelleri olan ve korkmak yerine ona karşı önlem almamız gerektiğini anlamamız lazım. Kısaca toparlayacak olursak, gözlemlenen bu gizemli ışık hüzmesi de iddia edildiği gibi bir füze denemesidir. Ancak bu öyle sıradan füze denemelerinden değildir. Az da olsa araştırmayı seven herkes sıradan füze denemeleri ile ilgili video kayıtlarını inceleyebilirler ve ne demek istediğimizi anlarlar. Yeni dünya düzenine hazır olun. Ama paranoyakça değil. Araştırma aşkını kaybetmeden yaklaşın ve araştırın. Unutmayın, onlar sizin bunları bilmenizi istemiyorlar. Siz ise onları ancak deşifre ederek yenebilirsiniz. Siz subliminal mesajlar ve uzaktan elektromanyetik beyin kontrolü ile uyutulmuş, büyük bir kitlenin arasında kalmış küçük bir mücadele ordususunuz. Savaş çığırtkanlığı yapmak istemem ama karanlık ve aydınlığın savaşı başlamıştır ve devam etmektedir. Sizin safınız neresi?